Arkadaşlar merhaba. Kamu Personel Alımı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. İş ilanları kariyer nokta com internet sitesi olarak bu yayınımızda Adalet Bakanlığı Merkez ve Taşra Teşkilatlarına beş bin yetmiş beş kamu personeli alımı yapılacak. İnternet başvuruları online olarak alınmaya başladı. Bunlara değineceğiz. Evet, beş bin yetmiş beş kadroya sözleşmeli zabıt katibi, mübaşir, koruma ve güvenlik görevlisi, şoför, aşçı ve işaret dili tercümanı alımları yapılacak. Evet, beş bin yetmiş beş kadrodan hangi alıma ne kadar yapılacak, hangi kontenjana ne kadar branşa var, bunlara değineceğiz. Evet, üç bin altı yüz beş kadro sözleşmeli zabıt katibi alımı için oldu. En yüksek kontenjan zabıt katibi alımına. yedi yüz sözleşmeli mübaşir alımı yapılacak. Tüm kontenjanlar aslında sözleşmeli kamu personeli, sözleşmeli memur statüsünde altı yüz elli yedi dört B kapsamında. yedi yüz sözleşmeli mübaşir dedik. altı yüz yirmi beş koruma ve güvenlik görevlisi alımı, yüz on şoför alımı, yirmi beş aşçı alımı, on adette işaret dili tercümanı alımı olmak üzere beş bin yetmiş beş kadro bulunuyor. Evet, başvurular nasıl yapılacak? Başvurular, daha önceki başvurular e, bilindiği üzere e, ilk defa başvuracak adaylar için anlatalım. Daha önce başvurular adalet komisyonlarına şahsen yapılmaktaydı. Yani e, bir adalet komisyonuna giderek başvurunuzu hangi ile hangi hangi branş için yapacağınızı başvuru belgelerinizi veriyordunuz. Ama şimdi başvurular online olarak E-Devlet internet sitesi üzerinden e, yapılabilecek. Gördüğünüz üzere Adalet Bakanlığı iş başvurusu e, alanından haberimizin en altında da başvuru ekranına erişim sağlayabileceksiniz. Detaylı anlatacağız bunlarda. Ee, başvurular on iki Mart iki bin yirmi bir tarihi yirmi üç elli dokuza kadar yapılabilecek online. Başvurular sadece online olarak yapılacak. Evet, Adalet Bakanlığı iş başvurusu E-Devlet internet sitesi üzerinden başvurularımız yapılabilecek. Burada dört adet başvuru bulunuyor şu anda. Her birine ayrı ayrı başvurunuzu yapabilirsiniz. Bununla ilgili çok fazla soru geliyor. Ee, örneğin Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü'nün İ K M alımına başvurdum. Burada zabıt katibine de başvuru yapabilir miyim? Ee, evet, yapabilirsiniz. Sadece hem zabıt katibine hem mübaşire başvuru yapamıyorsunuz veya zabıt katibinden farklı illere başvuru yapamıyorsunuz. Yani ya bir kontenjana başvuru yapacaksınız herhangi ya da farklı farklı başvurularınızı yapabilirsiniz. Yani dört adet başvuru yapabilmekle beraber aynı ilandan bir tane başvuru yapabiliyorsunuz. dört ilanımız var. dört başvuru. Ayrı ayrı başvurular farklı ünvanlara yapılabilmekle beraber E, aynı ilan içerisinde birden fazla başvuru yaptığınız takdirde başvurunuz e, gerek sistem tarafından engellenecektir. Sistem tarafından engellenmese bile e, başvurunuz bu şekilde bir başvuru kabul edilmeyecektir. Tüm başvurularınızı etkileyecektir. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Başvurular şahsen ve posta yoluyla yapılmayacaktır. Daha önce yapılabiliyordu ama artık bu pandemi sürecinden dolayı yapılmıyor. Evet, tek ünvanda başvuru yapılabilecek. Yani bu ilan için e, gördüğünüz üzere bu ilan için sadece bir, iki, üç, dört, beş, altı ünvandan sadece birine yapacaksınız. Bu ilan bazında bahsediyoruz ama bir ünvana ve bir adalet komisyonuna başvuru yapacak. Örneğin Ankara'daki Adalet Komisyonu'na başvurunuzu yaptığınız Ankara olarak İstanbul'a da yapabilir miyim? Hayır, yapamazsınız. Tek başvuru yapılacak. Evet. K P S S şartına bakacak olursak iki bin yirmi K P S S'den hem ön lisans hem lisans hem e, lise puan türünden en az yetmiş almış olmak gerekiyor. Adayların bununla ilgili altmış puana, altmış beş veya altmış puana kadar düşmesi talebi vardı. Bunu da gündeme getirdik fakat bu alımda maalesef gerçekleşmedi. Yaş şartı var. Evet, personel alımında yaş şartı e, genel itibariyle, genel başvuru itibariyle e, zabıt katibi, mübaşir, şoför, aşçı ve işaret dili tercümanı unvanları için otuz beş olarak e, belirtilmektedir. E, buna e, fakat koruma ve güvenlik görevlisi alımı için de otuz yaş yaşını bitirmemiş olmamız gerekiyor. Bu şekilde iki farklı yaş şartı var. E, personel alımı genel başvuru şartlarına bakacak olursak genel başvuru şartları bildiğiniz üzere kamuya ilk defa atanmadaki e, gerekli olan şartlardır bunlar. E, öte yandan beş bin yetmiş beş kamu personeli alımında özel başvuru şartlarına tek tek bakacak olursak özel başvuru şartları var. Bunları ayrıntılarıyla incelememizde fayda var. E, zabıt katibi alımı başvuru mezuniyetlerle ilgili şart var. E, yine lise dengi mezunlar nasıl başvurabilecek? Uygulamalı sınavla ilgili e, şartlar nelerdir? E, ne kadar kelime yazmak gerekiyor? doksan kelime mesela gibi üç dakika içerisinde yanlışsız ve tekrarsız en az doksan kelime yazmak gibi ibareler var. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor ve uygulama sınavda F mi Q klavye mi olacak? Bunu da seçmeniz gerekiyor başvurularda. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Mübaşir alımı için özel şartlarda sadece en az lisede denge okul mezunu olmak gerekiyor. Koruma ve güvenlik görevlisi alımı başvuru özel şartına bakacak olursak e, bunda biraz daha e, kapsamlı. Lise ve denge okul mezunu olmak gerekiyor. Yine yaş şartı var, on sekiz otuz yaş, otuz yaş arası olması gerekiyor. E, güvenlik görevlisi kartına sahip olmak gerekiyor. Geçerlilik süresi dolmamış olacak bunun da. Erkeklerde yüz yetmiş, kadınlarda yüz altmış santimetre e, boy şartı var.
Yine sağlıkla ilgili şartlar, boy ve kilo endeksi ile ilgili şartlar var e, gibi ibareler bulunuyor. Şoför ve aşçı alımına da bakacak olursak şoför alımında lise ve dengi, en az lise ve dengi, yani en az lise ve dengi ne demek? Ön lisans ve lisans mezunları da başvuru yapabilir. Öte yandan e, en az B sınıfı sürücü belgemiz de olması gerekiyor. Aşçı alımı başvuru özel şartlarına baktığımızda ortaöğretim ve yükseköğretim kurumlarının aşçılık veya dengi bölümü mezun olmak gerekmektedir. Ee, hangi bu bentte sayılan öğretim kurumlarından mezun olanlardan ayrıca aşçılık sertifikası, ustalık belgesi veya dengi sertifika istemeyecektir. Bu bölüm mezunları olmayanlardan sertifika isteniyor. Bununla ilgili ibare bulunuyor. Öte yandan en az ön lisans ve dengi okul mezunu olmak, tercümanlık yapacak seviyede işaret dilini bildiğini gösteren en az iki yüz saatlik M E B onaylı sertifikaya sahip olmak gerekiyor. Yine buradan haberimizin içinden başvuru kılavuzuna erişim sağlayabilirsiniz. Burada yorumlarınızı da katarak herhangi bir e, sorunuz varsa gönderebilirsiniz. Başvuru ekranına tıkladığımızda burada Adalet Bakanlığı'nın iş başvurusu ekranı karşınıza geliyor. Hangi ilana başvuru yapacaksınız bunun detaylarıyla burada görebilirsiniz. Başvurularınızı yapabilirsiniz. Evet, kamu personel alımı YouTube kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Başarılar diliyoruz.